Dünya dışı veya boyutlar arası. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir ya da izleyicinin en iyi gördüğü şekilde olabilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için yayınlıyorum. Bunu 16 Ekim 2024 sabahı yazıyorum. UFO ve dünya dışı araştırma grupları arasında en çok tekrarlanan konulardan biri, genel olarak uzaylılarla ilişkili tüm fenomenolojinin gezegen dışından değil, boyutlar arasından geliyor olabileceği yönündeki hararetli tartışmadır. Bu tartışma düz dünya topluluğu arasında da oldukça popülerdir, çünkü kendi ezilmiş dünya görüşlerini doğrulamak için kendi çıkarlarına hizmet etmektedir. Daha önce de belirttiğim gibi, Düz Dünya Hareketi, üç harfli istihbarat kurumlarına bağlı istihbarat topluluğu tarafından bir kafa karışıklığı programı çerçevesinde yönlendirilmektedir. Eski CIA direktörü William Casey'nin açıkça söylediği gibi, alıntılıyorum, Amerikan halkı tamamen yalanlara inandığında, dezenformasyon programımız başarıya ulaşmış olacaktır. Elbette böyle bir dezenformasyon programının Amerika Birleşik Devletleri sınırlarında durmadığını bilmelisiniz. Bu programın etkisi ve çıkarları dünya çapında olup, yeni küresel düzenin bir parçasıdır. Bana göre, bu bastırılmış küre gündemi, aynı zamanda tüm uzaylı konularını da itibarsızlaştırmak için kullanılmaktadır. Çünkü eğer uzay yoksa, başka gezegenler ve başka uygarlıklar da yoktur. Bu da, insanlığa her anlamda yardım etmeye çalışan pozitif dünya dışı yıldız ırklarının etkisini ve rehberliğini sınırlar. Bunun çok karmaşık bir durum olduğunu biliyorum. Çünkü bir yandan tüm uzaylı konularını itibarsızlaştırıyorlar, öte yandan da aynı konuyu daha fazla kafa karıştırmak ve kamuoyunu sahte bir uzaylı istilasına hazırlamak için öne çıkarıyorlar. Bu sahte istilanın, yeni küresel düzeni uygulamaya koymak için kullanılabileceğini de belirtmeliyim. Neyse, şu bastırılmış küre meselesini kapatmadan önce pencereye bir bakayım. Evet, dünya hala yuvarlak, zaten en son baktığımda da öyleydi. Not, düz dünya savunucularına bir saldırı değil bu. Sistemin dayattığı her şeyi sorgulama ihtiyacınızı ve insanlara ilk defa düşünmeyi teşvik etmenizi takdir ediyorum. Elbette tüm uzay ajansları yalan söylüyor ve CGI ile diğer teknikleri kullanıyorlar. Evet, bu inkar edilemez. Ama burada da düz dünya hareketiyle birlikte başka manipülasyonlar da söz konusudur.
Ancak bu videonun asıl konusuna geri dönersek, tüm bu insanların dünya dışı ilişkili her şeyin ya başka bir gezegenden gelmiş olması gerektiği ya da boyutlar arası kaynaklı olması gerektiği yönündeki ısrarlı ikili düşünce biçimlerine dikkat edin. Onlara göre bu tür olaylar ya tamamen fiziksel evrende başka bir yerden gelir ya da bizim dünyamızın farklı bir boyutundan kaynaklanır. Bu yaklaşımda hep bir ya o ya bu anlayışı var. Sanki bu fenomenlerin hem dünya dışı hem de boyutlar arası olabileceği gerçeğini fark edemiyorlar. Peki dünya dışı varlıklar bu konuya nasıl bakıyor? Sayısız diğer yıldız ırkının yanı sıra Taygetanlar için yoğunluk ve boyut yoktur, çünkü bunlar tamamen insani kavramlardır. Benim gördüğüm ve anladığım kadarıyla, varoluşsal alemler de yoktur, çünkü gerçeklik olarak kabul edilen her şey sadece ruhu olan her varlığın bu fikirlere olan güçlü inançlarının ve bağlılıklarının bir sonucudur. Her duyarlı ruhun dış dünya olarak deneyimlediği şey sadece o duyarlı varlığın kim olduğunun doğrudan yansımasıdır. Dolayısıyla dış dünya diye bir şey yoktur, çünkü dış dünya yalnızca daha önce öğrendiklerimizin, ondan çıkardıklarımızın, yorumumuzun ve algımızın ürünüdür. Daha önce de ifade ettiğim gibi, varoluşsal bir alemi tanımlayacak tek şey iki ya da daha fazla ruh arasındaki algı ve yorum anlaşmalarıdır. Bu ruhlar gerçekliği aşağı yukarı aynı şekilde deneyimlemeye karar verirler çünkü bu ruhlar benzer ama asla aynı olmayan fikirleriyle birleşmişlerdir. Bu nedenle, hiçbir zaman deneyimlenecek bir dış gerçeklik yoktur, çünkü bir gerçekliğin içinde olmak sadece bir yanılsamadır ve bu durum yoğunlukları ve boyutları da kapsar, çünkü biriyle diğeri arasındaki farklar sadece özneldir ve yüksek bilince sahip her bir duyarlı ruhun algı ve farkındalık düzeyine ve kapasitesine dayanır. Bu, varoluşsal bir alemin ne olduğuna karar verenlerin ruh sahibi varlıklar olduğu anlamına gelir ve bu hem bireysel gerçeklikler hem de aşağı yukarı aynı algı ve fikirlere sahip benzer düşünen bireylerden oluşan bir toplum tarafından yaratılanlar için geçerlidir. Dolayısıyla yoğunluğu tanımlamanın bir yolu yoktur, çünkü bu sadece her bir bilincin algı aralığına ve farkındalık kapasitesine bağlı olacaktır. Bu durum boyutlar için de geçerlidir ve tanımlanmaları biraz zor olsa da, onlar da her bir bilinçli ruhun algılama kapasitesinin bir sonucudur. Ne kadar fazla algılama kapasitesine sahipse, o kadar fazla boyutu algılayabilir ve anlayabilir. Dolayısıyla, yine her şey kendilerini deneyimlemenin bir sonucu olarak yanılsamalı dış gerçekliklerini tezahür ettiren bilinçli varlıklar tarafından üretilmektedir. Şimdi konuyu uzayın derinliklerine taşıyalım. Dışarıda yaşam barındıran milyarlarca yıldız ve gezegen var. Çünkü evrende yaşam bir istisna değil, aksine bir normdur. Bu yaşam formlarının bazıları oldukça izole durumdadır. İçlerinde yüksek zekaya sahip, gelişmiş sosyal yapılar ve uygarlıklar kurmuş olanlar da bulunur. Ancak bu uygarlıkların birçoğu, henüz uzay yolculuğu geliştiremedikleri için galaktik toplumun genelinden hala izoledir.
Bu durum göz önüne alındığında, onların farkındalık düzeylerinin ve gerçekliği algılama biçimlerinin, hem bizimkinden hem de uzun süredir ışıktan hızlı yolculuk ve anlık müon iletişimi gibi teknolojilerle birbirine bağlı olan galaktik topluluktan oldukça farklı olması son derece mantıklıdır. Bu da demektir ki, bu izole olmuş yüksek bilinçli varlıklar kendi gerçekliklerini yaratmış ve kendi yoğunluklarında yaşamaktadır. Eğer bilinçli varlıklar arasındaki algı anlaşmaları yeterince farklıysa, aslında onlar farklı bir boyutta ve yoğunlukta yaşıyor sayılırlar. Ama yine de birbirlerini algılayabiliyorlarsa, bu, aralarında hala ortak bir algı noktası bulunduğu anlamına gelir. Ve elbette, tüm bu gerçeklikler bilinçli bir ruhun fikirlerinden doğar. Bu fikirler de birer titreşimdir. Dolayısıyla tüm boyutlar ve yoğunluklar, o titreşimlerin ürünü olarak ortaya çıkar. Tüm bunlara bakarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tüm dünya dışı varlıklar aynı zamanda boyutlar arasıdır. Ancak bazıları, dünyaya göre ya da galaktik bilinç ortalamasına kıyasla bu konuda daha ileri seviyededir. Bu ortalama, farklı türlerin Galaktik Federasyon gibi büyük yapılar aracılığıyla kurduğu ilişkiler sonucunda oluşur. Bu yapılar, üyeler arasında bilinç uyumu sağlayarak ortak bir gerçeklik algısı yaratmak üzere bir köprü işlevi görür. Çünkü daha önce de söylediğim gibi, dünyadaki Matrix'in aynısından uzayda da fazlasıyla bulunuyor. Peki, uzaylılarla ilişkilendirilen tüm bu fenomenler yalnızca boyutlar arası mı, yoksa dünya dışı mı? Cevap her zaman, ikisi birden. Ancak bazıları, diğerlerinden daha fazla bu özellikleri taşır. Bu da yalnızca bir kültürün diğerine kıyasla ne kadar izole olduğuna ve gerçekliği nasıl algılamayı öğrendiğine bağlıdır. Ama burada sadece fiziksel izolasyondan bahsetmediğimi de unutmamak gerek. Çünkü, örneğin Liranlar gibi aynı türden olan iki ya da daha fazla toplum, fiziksel olarak ayrı olsalar bile, aynı temel bedeni paylaştıkları için gerçekliği algılama biçimleri benzer olur. Bu da onların dış gerçekliği, yani yaşadıkları dünyayı, benzer bir şekilde yaratmalarına neden olur. Henüz bahsetmediğimiz bir diğer önemli unsur ise, çok gerçek olan ve bir türün geneline yayılmış kolektif bilinçaltıdır. Bu fikirleri ve algıları aynı türün üyeleri arasında ve benzer algı aralığına sahip diğer türlerle de anında paylaşır, dağıtır ve eşitler. Bizim aramızda bile, kendi algı ve farkındalık aralığımız içinde farklı bir fiziksel ortama geçtiğimizde, aslında bir yoğunluktan diğerine geçmeye başlarız. Çünkü dış gerçekliği yorumlama biçimimiz değişmiştir. Bu, uzay yolculuğuyla çok kolay fark edilen bir durumdur. Ama eminim ki her biriniz buna benzer bir şeyi büyük bir şehirden çıkıp geniş ve sakin bir çöl ortamına geçtiğinizde bile deneyimlemişsinizdir. Yine de hala aynı düzlemde olduğunuzu düşünmenizin sebebi, aslında hala orada olduğunuzu söyleyen fikirdir, yani yaşayanların maddesel dünyasında.
Ancak, daha geniş bir bakış açısından bu mutlaka böyle olmayabilir. Ve şimdi, dünya dışı varlıkların boyutlar arası olup olmadığı ile ilgili başka bir konuya geçelim. Uzay yolculuğunda ustalaşmış hemen hemen tüm uygarlıklar, temelde uzay gemilerini ve içindekileri farklı yoğunluklar ve boyutlar arasında hareket ettiren teknolojiler kullanır. Yani bu varlıklar, uzay gemilerindeki ışıktan hızlı teknolojiler aracılığıyla yapay olarak da boyutlar arası hale gelirler. Ancak iş daha da karmaşıklaşıyor, çünkü bazı fiziksel varlıklar herhangi bir teknolojiye ihtiyaç duymadan, sadece zihin güçleriyle de boyutlar arası sıçrama yapabiliyor. Her bilinçli ruh için bir varoluş düzlemi mutlaka vardır. Ve bu düzlemde neyin gerçek olacağını belirleyecek olan tek kişi sizsiniz. Onu ya korkunç bir şeye ya da muhteşem bir güzelliğe dönüştürmek yalnızca size bağlıdır. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi videomu izlediğiniz, beğendiğiniz, paylaştığınız ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Tüm bunlar bu kanalın büyümesine büyük katkı sağlıyor. Umarım bir sonraki videoda da burada buluşuruz. Sevgi ve derin bir takdirle. Arkadaşınız Mari Swa.